Bu kadar kibar gelin gibi bir 4x4 başka. Şevki! Ha tipe bak ya. Bütün çirkinlik içinde arabanın ya. <laughs>
Evlat olsa sevinmem.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Gene Çakır Auto'dan herkese hayırlı günler, hayırlı haftalar, pazarlar. Hangi gün izlersen o zaman işte. Gene geldi ortağım. Ortağım ne getirdin bugün? Gel bakayım.
Bugün size
Navara.
Çabuk konuş da millet bezmesin. Videonun ikinci dakikasında kapatıyorlar sonra bak.
Abi kafa duruyor, orada kalıyor. Bugün size mi şimdi Navara desene, Nissan Navara.
<laughs> Kanka Navara'nın kopyası burada. <laughs>
bu ML'ymiş.
Arkadaşlar Navara konuş da gözünü seveyim ya.
<laughs>
Lütfen ya. Mesut Yılmaz sizin köyden miydi ya?
Yeni kasa Navara. 3200 motor, dizel 4x4.
Evet, yeni kasa Navara'ymış.
Manuel vites. <laughs> 2300 motor.
6 ileri bir geri değil mi?
3200 şeydi, Mercedes'ti.
2300 olmasın bu?
2300 bu.
Evet. Arkadaşlar 2017 Navara 82.000 kilometrede satış tanıtımını yapmak istiyoruz. Bir ufakta araba nedir ne değil onu anlatmak istiyoruz. Şevki konuşmayacak. Arabamızı ağır hasarlı aldık. Önde kaput çamurluğu, yok, sarı çamurluğu değiştik değil mi Şevki? Çamur, sağ diğer putlan çamurluğu da boyadık.
Çamurluğu değil.
Başka hiçbir yerinde boyası, kazası, darbesi yok. Canavar gibi bir motora sahip. Bu araba kaç beygir kardeşim? 160 beygir, torkunu bilmiyorum. 400 bir bak bakayım, kopya çek. <laughs> Okuma da yok ya.
Oğlum ne yazdın sen buraya?
Lan 410 beygir falan olması lazım.
2021 ne?
Şu kağıdı bir çek ya.
Navara yazıyor.
2016 model 21'e kadar üretilmiş, aynı kasa demek istiyorum.
Ha, 2021'e kadar aynı kasadan üretiliyor.
Üretilmiş. Arkadaşlar arabamıza orijinalin dışında AT lastikler var.
425 torkmuş.
Jantları kendi jantları, torku da çok iyi. 6 ileri şanzımana sahip. Manuel vites. Başka nesi var? Basamaklar sonradan takılmış. Yerim seni.
3466 lira bandrolü varmış.
Üst barları var. Bir bandrolü 3466 lira.
Çok ses yapıyor üst barlar. Alırsanız satışa çıkartın onu.
Onun dışında da kapalı bagaj teknesi var. Dediğim gibi diğer hiçbir tarafında boyası yok. Araba görüntü olarak bence bu sınıf bu yaşta en güzel görünen arabalardan bir tanesi. Renk beyaz olması da yakışmış ona. Ne dersin Şevki?
Çok güzel gidiyor.
Gerçekten çok güzel gidiyor. 6. viteste 120 ile kaç devir gidiyorsun? 2200 devir falan gidiyorsun. Eğer böyle kullanırsan 6 litre, 6,5 litre yakıt yakıyorsun. Ama 4000 devir gidersen 12 litre yakıt yakıyorsun. Sen bilirsin yani. Yakıt senin, para senin.
Yakıtı diğer arabalara göre uygun. Niye bu arabada ne motoru vardı Şevki? Renault Master'larda olan, Renault ile Nissan'ın ortak ürettiği düşük yakıt tüketimine sahip güçlü motorlardan biri. Onun için yakıtı düşük. Diğer neredeyse bütün çift kabinlerden düşük değil mi bunun yakıtı?
Olabilir.
Olabilir diyor.
Uğur'a sorarsan öyle değil ama.
Bir Bağcılar'a gidiyor geliyor 500 bin lira yaktı abi diyor.
Uğra sorarsa lan bazılara girip geliyor ama kaç tane otopark şeyi var arabanın içinde para ödemiş. Her otoparka girmiş. Girmiş de girmiş. Şey diyor ya o Yalovalı milletvekili kimdi?
Bağcılar'a gittim geldim bitti diyor.
Çıkmışsın yenmiş.
Ha, biraz da Yeni Doğan'da dolaştım diyor.
Şimdi şöyle üstünü müstünü de şeyi uzat şeyini.
Demek gezmiş.
Uzat uzat uzat. Oh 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 oh. Böyle bir çek. Bu araba mütevazi bir çift kabin almak isteyen 4x4 olduğunu söylemiş miydik?
4x4 kilitli diferansiyel var aracın.
Kilitli diferansiyel de var. Çift kabinlerin çoğunda 4x4'ü ayırabiliyorsun değil mi? Ayırabiliyorsun. Sadece arka çekişli kullanabiliyorsun bu arabayı. Normal 4x4 kullanabiliyorsun. Bir de kilit diferansiyel, o da nedir? Bütün tekerler aynı anda aynı turu atıyorlar. Yani biri pati çekerken diğeri duran mod değil. O zaman da ya diferansiyeli kıracaksın ya da olduğun yerden çıkacaksın. Öyle bir özelliği var. Neyini anlatalım? Ön arkada park sensörü var. Araba tekno paket, orta sınıf. Bunun bir üst donanımı daha var. Koltuk ısıtmalı, deri koltuklu. Bu kadife koltuklu. İçi dışı torpidoları morpidoları güzel bir araba. Onu içinde anlatırız. Orta paket. Arka kamerası var. Android gibi bir Android olması lazım teybi. Çok güzel bir müzik sistemi var. Bugün 5-6 liraya anca onu takarsınız. Aksesuarları da bugün fiyatlar aşırı arttığından yaklaşık 50 bin liraya yakın üstünde fazlalık aksesuarı var. Lastiğinden barlarına kadar. O zaman gel bir de içini anlatalım. İstersen motoru gösterelim mi Şevki? Ha şurayı gösterelim değil mi? Nereyi ne yaptık onu gösterelim, ondan sonra içini anlatalım. Arabayı kazalı aldık. Kaç lira şey var bunda? Kayıt ne çıkıyor? Ağır hasar. Unuttuk ya. Hepsinde ağır hasar çıktığı için. Kapat Şevki ya. Çok pis lan arabanın motoru.
Göstermiyor.
Bayram abi buna ne yaptı lan? Bayram abi 8 ay bindi bu arabaya.
Başkan sen bunu nasıl yıkamadın ya?
Hiç açmamış.
Ben, lan bunun harbi motorunu hiç açmamışız gerçekten ya.
Bir de bunda çubuk yok abi.
Çubuğu yok ha.
Ne çubuğu yok?
Hatırlıyorum.
Tutma çubuğu.
Oğlum deseydin bir şeyden bir tane getirmişler sokağa.
Hani oğlum sen demirci adamsın.
Ben çekeyim de başkan sen kesersin ya.
Kesmeye gerek yok. Neyse o abi. Arkadaşlar bizim kazamız buradan.
Biraz tozlu normal yani bu. Evet.
Far, tampon ve çamurluk değişti. Kendi kaputunu düzelttik, boyattık.
İç podyeyi değiştirdik.
Bir de gel gel.
Podye sacını değiştirdik. Şurayı göster abi.
Burayı göstermemiz lazım. Şu içteki saç var ya. Bu da büküldü kardeşim. Ha bu şeyden kesti onu usta.
Kılıç sacı.
Kılıç saçı. Çamurluğu tutan saç. Şu saç.
Evet.
Burayı kesti. Adam gibi yeniden koydu ve görüyorsun pırıl pırıl oldu. Bu araba Yani Sivas'a gönderdik.
Ama biz bu arabayı yaptırmak için Sivas'ta bir ustamız var.
Burada ustalarımız bize biraz lolo yaptı.
Evet. Sivas'a gönderdim.
Büyük araba, ağır araba dediler. Kapat kardeşim.
Sivas'ta Celal ustamız var. O yaptı gönderdi. Eline koluna sağlık.
Eline emeğine sağlık. Bu araba Mimar Sinan gibi onun sanat eseri oldu. Gerçekten ustalığını konuşturtmuş. Hadi gel içine girelim şimdi.
İçeride Ahmet var.
Ahmet'i de çekelim. Geç Şevki. Buyur kardeşim. Burada seni hemen kadife karşılıyor. Bak kapı döşemesinden koltuğuna kadar. Benim araçlarda en sevdiğim döşemedir kadife. Deri meri hikaye. Kusura bakmayın biraz temizlemiştik ama Şevki gene bunu pisletti. Yok, bunu Uğur pisletti değil mi?
Şu vitese bak. Allah'ın
Arkadaşlar multimedya sistemini söyledik size. Dijital klima var, çift yönlü.
Şam'ın bezi gibi.
4x4 düğmeleri burada. Çift tarafta çakmaklığımız var.
Evet.
Orada bir 82 binde kilometresi.
Kilometreyi söyledik mi?
Şöyle içeri oturayım, çok ses çıkıyor ya.
Ahmet sen de bir şeyler söyle oğlum. Araba güzel mi?
Araba güzel mi bir tane?
83.000 kilometrede araç.
83 mü oldu?
Evet.
Şimdi arkadaşlar arkada da şey menfezlerimiz var. Havalandırma menfezlerimiz var.
O katlanır ayna var bu arabada.
Tabii canım.
Katlanan ayna var tabi. Dolu paket bu.
Ey maşallah.
Tekna paket. Bunun bir daha dolusunda ne var? Şuralarda koltuk ısıtması var. Başka bir şey yok. Bir de deri koltuk. Ama kesinlikle bu varken deri koltuğu tavsiye etmiyorum. Böyle şu yumuşaklığı hissediyorsun.
Çok güzel. Hadi
Tavanın kadifesine kadar. Şunları çekmen lazım kardeşim mesela bak. Şu normalde bütün arabalarda plastik. Demin çektiğimiz Mercedes'te dahi plastik. Ama şu kadifeyi görüyor musun? Gerçekten çok güzel çalışmış bunda.
Güzel gözleri.
İç aydınlatmaları gayet iyi, başarılı. Bu arabalarda en büyük sıkıntı bu arka koltukta baş diz mesafesi. Baş mesafesinde sorun olmaz da diz mesafesi bela. Gel onu bir gösterelim. Hatta Şevki orada oturuyor değil mi? Rahatsın. Hatta koltuğun geri de.
Çok rahat.
Biz de onun arkasına geçelim. Hatta biraz ileri alabilirsin o koltuğu.
Niye arkası dar mı?
Şimdi böyle oturunca dizlerim değmiyor. Ahmet'le buraya sıkıştık. <laughs> Kafa zaten değmez. Ben de 1.80 boy var. 90 da kilo var.
Gayet normal ya. Çift kabin bir araç için.
Çift kabin için bunun bir büyüğü Ranger arkadaşlar. Ranger'ı test ettik. O da var bizde. O bundan neredeyse 2-3 santim daha arka diz mesafesi iyi. Yani uzun yol seyahat şeyi onun çok iyi. Bunda şimdi Şevki normal arabayı kullandığı zaman
Yani dizlerim değmiyor burada.
gayet güzel. Arkalarda da kadife. Yer döşemesi çok güzel. Lastik parlatımız daha güzel. <laughs> Aldık ama lastikleri parlatmadık.
Kolçak biraz geride. Böyle normalde böyle ileri gelen kolçaklar oluyor ya.
Bu onlardan değil mi? Değil.
Evet, bunda biraz kısa koymuş böyle.
Aldım ileri de.
Biraz alamayırım da.
Ne güzel oğlum, geç.
Evet.
Neyse, başka bunda ne anlatabiliriz Şevki? Anlatacak bir şey yok.
Bak dijital klimamız var aracımızda.
Onu anlattık.
Muazzam bir araba.
Gerçekten çok güzel.
Deri direksiyon.
Android de gerçekten uyumlu yani şu.
Android.
Bunu özel yapmışlar herhalde bunu.
Yakıt verilerini mi söyle? Söyledim hepsini.
Android değil mi bu?
Değil Android. Ya rica ediyorum.
Bak bakayım.
Android'tir ya.
Android ya.
Android.
Multimedya var abi.
Multimedya şey güzel.
Tabii canım.
Ya bu sonradan takma ama Nissan'a özel, Navara'ya özel bir sistem.
Android değil abi. Leo Nissan. Leo.
Tamamen. Bütün teybin her şeyini direksiyondan kontrol edebiliyorsun yani.
Evet. Hiçbir şekilde şey olmuyor.
Yani bu zannedersem bu dolusunda var bu teyp. Bunu özel istek koymuşlar buna. Torpido gözünü bakar mısın? Büyük mü küçük mü? Fena değil, küçükmüş. <laughs> Aha, tornavidayı oraya unuttuk bak. Yavuz, kontrol kalemini orada unutma. Tony ver bana. Başka ne var? USB AUX orada. Yokuş iniş desteğimiz var.
Buradan USB şey var.
Oradan USB'ye televizyona bağlayabiliyoruz.
Airbag açmamız yok. Aynen.
Ha, bu araba da kesinlikle hiçbir airbag açmamış. Büyük bir ihtimal o durduğu yerde o arabaya çarpmışlar. Tekeri bayağı kırmıştı. İsteyenlere videosunu, resmini atarız arabanın kazalı resimlerini. Ama dosta, düşmana, herkese bu arabayı tavsiye edebiliriz. Gerçekten muazzam bir araba. Düşük kilometreli. Bir de internetten bakın. Bizim ilanlarda hala duruyorsa neredeyse en dip rakam. Neredeyse değil. En dibi bu değil mi?
En dipler.
O zaman ne diyoruz? Bizi takip etmeyi unutmayın. Allah'ını seversen takip edin ya. Bu butona abone olan basın. Kırmızı tuşa basın, abone olun. Takip edin. Her gün bir Oflular Rizeli izlemek insana huzur verir, stresi azaltır. Ayrıyetten funduk değilik, aganigi maganigi olmaz değil mi?
Biri çok konuşur, biri hiç konuşmaz.
Ha, biri mimikle havale havale eder. Bu araba değil, Mercedes. <laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bizi takip etmeye devam edin. Sizi seviyoruz. Görmesek de siz de bizi sevin.
Yar seni sorayım yayladan gelenlere, sen de beni sorarsan kaldım ince vereme. Duman dere yukarı kılavuzdur kılavuz, gel bu yana Ayşem yalavuzum yalavuz. Olayım güzelim o ne dey ne dey, al beni de gidelim gençlik geldi gideyim. Olayım güzelim Ne o ne değil ne değil, al beni da gidelim, gençlik geldi gideyim.